Bu adamın Amipli mesela kim bu ya? Kim ama hangi randomsun sen ya? Selamlar millet, ben Yoian. Bu videoda Mokoko PoleHammer yapacağız. Daha önce Mokoko videolarımı izlemediysen olay şu oluyor hocam. 4-2'den başlıyorum. Daha sonra elimden geldiğince yukarı doğru çıkmaya çalışıyorum. Ama diyelim ki 6-3'e geldim ve öldüm. O zaman video bitecek. Yani öldüğüm an bitiyor. Ölene kadar Mokoko. Hammer'larda spam yok. Hatta Hammer'ı sizlerle beraber şimdi açacağım. Hatta şu şekilde göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi Hammer'ım açık değil. Hemen bir Hammer'ı açalım. Daha sonra seti takalım. Toplamda bu arada başlangıç bütçemi 245K olarak belirledim. Artık elimizden geldiğince yukarı doğru çıkmaya çalışacağız. En son biliyorsunuz Polehammer'a buff gelmişti. Artık range'i yükseldi. Yani bir şeyler başarabileceğimizi düşünüyorum aslında. Hemen bir seti alayım, daha sonra başlayalım. Beyler seti tamamen çektim. Şimdi skill'leri verelim. Q'yu 1'de oynayacağım. Ama duruma göre 2'de de oynayabiliriz. Hatta şu anlık 2'ye alalım, tamam mı? Onun dışında W'yu 2'de oynayacağım ama şu anda açık değil. Onu açmak için bir kombatım var mı bakayım? Var, tamam, sıkıntı yok. Şu şekilde 3 yapalım. Lazım. Tamam. W bu şekilde 2'de oynayacağım. Q 2'de pasif. Şu anlık 1'de ama pasif manayı da alabiliriz. O bakacağım duruma göre. Zırhımızı şu şekilde yapacağım. Kafalığımı bu şekilde yapacağım. Kafalığı Purtikov'la çevireceğim. Paramız yok diye Mercenary Root kullanıyoruz şu anlık. Ayakkabıyı da 2-2 yapacağım. Cape olarak Thetford Cape. Yemek olarak şu anlık sandviçimiz var. Daha sonra Eel Stew'e geçeceğiz. 2 tane balık, 2 tane de potumuz var. Haydi bakalım çıkalım şimdi. Beyler bu arada videolara birazcık like atmaya özen gösterirseniz çok hoş olur benim için. En azından YouTube'da biraz ön plana çıkalım. Bir de kanalı izleyip izleyip abone olmayan arkadaşlarımıza bir aboneye tıkla, bir şey kaybetmiyorsun zaten, para ödemiyorsun. Bir abone olursan sevinirim kankam. Ne var burada? Şu adamla bir kapışsak mı? Ne dediniz bu işe? Güzel, adamı counterladık. Dodge'ladık da diyebiliriz. Bir geliyor. E'sine yine W atacağım. A atamadım. Tepki veremedik. Yumruk bana vurmayı tercih etti. Güzel. Hani adamın canı bir ama bana vur, tamam mı? Evladım benim. Ya senin kank... Ya bazen şu oyunu oynarken var ya o kadar sinirleniyorum ki hani gerçekten. Hani bu adamın amipliği mesela kim bu ya? Kim ama hangi randomsun sen ya? Dünyanın en ucube insanı. Hemen şöyle bir ya da yazmayacağım ya, boş ver abi. Kanka boş ver ya. Yani beleşe akıl dağıtsalar bu adam der ki ben istemiyorum. Vallahi o durumda yani bu adam. Şöyle canımızı bir fullleyelim.
Manası bitti bu arada. Ya şu diğer dangalak da iniyor ya. Allah'ım ya Rabbim sabır ver bana ya. Kanka yemin ediyorum boğacağım kendimi ya. Sanarsın 8-4'üm ha. 200 kalk setim var ya. Oğlum çok şu an var harbi sinirliyim bu arada. Farkında mısınız bilmiyorum. Belli edebiliyor muyum sinirimi? Felaket gıcık oldum ya. Bak, E atmaya çalışacak orada. Ya sabır, ya sabır. Nefes al, nefes. Öncelikle sakin oluyorsun Yoian. Çıldırmayı kes. Sakin ol, nefes al. Nefes al, sakiniz. Oh. Ya bok var bok. Beni ara. Her yerde beni ara. Allah'ın gerizekalısı. Çıldırdım ya. Beyler kusura bakmayın, biraz sinirlenmiş olabilirim. <laughs> Kusura bakmayın beyler ya valla. Biraz sinirlendim. My bad. Birbirinize vurmayın ama, tamam mı? Birbirinize vurmayın ama. Ben çıkıyorum bu map'ten ya. Beyler kusura bakmayın, harbi biraz çıldırdım, küfür etmiş olabilirim. My bad. Arada sinirlerimi kontrol edemiyorum. Ha, şu an şey gibi hissediyorum. Böyle 8-4 giymişim. Arkamda iki tane rat birbirine dokunmadan beni kovalıyorlar. Yani. Sağlık olsun. Map'ten çıkmaya gidiyorum ben. Soru işareti atıyor bir de. Ya bir dur. Kaçabilir miyim buradan? Bir reset alırsam. Eyvah. Buradan kurtarırsam video çok eğlenceli olacak. Ama loot almaya gidiyor adam. Ben loot'u almak istiyordum. Aldı mı acaba? Şu balığı bir yiyeyim.
Hadi resetlen artık be güzel kardeşim. Hala resetlenmedim ya. Tamam, loot'u aldım. Artık resetlen ha. Canım fulleniyor, tamam. I help you. Bak bak. Okusanız adam yazdığı şeyi. I help you, you attack me, lol. Aynen kanka. 2v1 böyle atarlar kanka. Şimdi seni de keseceğim, merak etme. Beni çıldırttılar, yemin ediyorum ya. Güzel W'sunu bozdum. Güzel E'sinden kaçtım. Güzel. Haydi evine köyle. Ver paranı. Kankalar biraz kudurdum, bağırdım, çıldırdım ama my bad. Yapacak bir şey yok. Oha, Curse beni görünce map'ten çıktı. Şaka mı? Enteresan. Savaşır diye düşündüm. Neyse, bir reset alalım. Of bak, eğlendim, güzeldi. Okey ya. Okeydi bu arada ya. 2v1 sardı. Bir haz oluştu yani içimde. Şimdi 365K'ya. Mokoko'da şöyle bir şey yapıyoruz beyler. Daha önce izlemeyen varsa diye. Ben bunu satmakla uğraşmayacağım şimdi. 365K'yı mesela 300K olarak nakit olarak alacağım direkt. 65K'lık tane satış, repair falan filan. Kendi kendime vergi koyacağım aslında. Hemen şunları bir depoya atayım ben. Hocam her şeyi 4-3 yaptım. Cape'im dışında. Toplamda 1203 IP olduk. Ya bir de şimdi 27K paramız kaldı ya. Bununla bir şöyle quality deneyebilirim. Oo, o çok pahalı. Kafalık, cape, ayakkabı. Şöyle bir kere basacağım. Belki excellent olur. Ayakkabımız excellent oldu. Diğerlerine para yetiyor mu? Şöyle cape'e deneyelim. Bir daha deneyelim. Ah be, para etmedi. Sıkıntı yok. Şu şekilde olduk en son. 1207 IP'yiz. Tekrardan bir misle çıkalım efendim. Güzel. Hedef buldum kendime. Şuradan bir yakalarız ya. Sandviçimi yiyeyim. Bu adam bana mı saldıracak acaba Bloodletter?
Kanka hepinizden nefret ediyorum. Hiçbiriniz insan değilsiniz. Bıktım ya, yemin ediyorum. <laughs> Hep aynı şeyi yaşıyoruz. Bıktım bu hayattan. Ya Polehammer'ın canını yiyeyim. Her seferinde 2 vs 1 kalıyoruz ama yine hayatta kalıyoruz. Çok hoşuma gitti ya silah. Gerçekten. Bindim. Hop. Oğlum birbirinizi öldürsenize. <laughs> Öldürün lan birbirinizi. Skill atmıyorlar ama bilerek ben geleyim diye. Ama bu candan keserim ikisini de. Keserim ki. Tamam, aldım tüm lootları. Şimdi kaçma zamanı arkadaşlar. Çok iyiyiz. Şuradan balığı takayım. Balıkla resetlemem gerekebilir kendime. Ulan her seferinde 2v1 durumuna kalıyoruz ve ya kazanıyoruz ya, çok hoşuma gitti bu silah. Oğlum ben bu videoyu ara mı versem ya? Harbi çıldıracağım yoksa. Oo, E'yi kaçırdım.
E'sini Valor atacağım bu arada. Şu şekilde. Kendisini öldürecek. Oh no! Çok kötü oynadım orayı. Neyse, bir tane skill kaçırdık diye kendimizi şey yapmayalım. Arada olur öyle şeyler. Hala burada bu arada. Yetişiriz ya. 1 M aldık be kanka. Çok iyisin. Kolaydı. Uf! Çok güzeldi, çok güzeldi. Gerçekten iyi oynadık. Bir de adam da açıkçası benimle savaşmamalıydı. Yani bir Badon karşısında Valor Armor... Konuşamadım. Valor Armor giymiş bir Polehammer'la savaşmamalı. Çünkü ben o armor'u bastığım an o adam direkt kendi kendini öldürmeye başlıyor. Ama beni ilgilendirmez. Ben parama bakarım. Aldım paramı, gidiyorum. Okey. Bir yemeğimi yiyeyim. Potu içelim. Adamın Keeper keyfini zırhımla counterladım beyler. Şarttı. Değdi. Güzel. Aferin oğlum. Bang. 647K. Hemencecik bir envanteri resetleyelim. Çok iyi oldu lan. <laughs> Vallahi iyi geldi. Ya parayı harcamayacağım bu arada. Çünkü hani yeterli paraya sahip değiliz hala düzgün bir upgrade için. Onun yerine direkt nakiti çevirelim, beklesin. Duruma göre şey yaparız. Hallederiz. Biri var.
Oradan kaçış yok be kanka. Kapında bekliyorum şimdi seni. <laughs> Kapıda bekliyorum. Ne oldu, çıkış bulamadın mı? Vallahi, <laughs> Vallahi güldürdün beni ya. Komikti, eğlendim. Koştura koştura içeri girdi. <laughs> Ulan ya. Tam da her şeyi halledince zırhım, pardon, kafalığım ve ayakkabımı da çıkartınca 1M 420K'lık bir bütçemiz oldu. Bununla galiba kafalıkla ayakkabı paramız yetecek. Hemen bir bakalım. Purity Cove 6-3 Masterpiece'e gerek yok. Excellent alalım. Aynen yetti bu arada. Excellent'ı alalım.
Satisfied?
Nice hocam.
To trade.
Bayağı iyi gidiyoruz. Kanki an itibariyle 1438 IP'ye sahibiz. Şimdi ben birazcık ara vereceğim. Daha sonra sizler için tabii 30 saniye falan bile sürmeyecek ama ben biraz dinleneceğim. Şimdiden video like atmadıysan lütfen at kanka. Abone değilsen de abone ol. Hatırlatıyorum arada sırada. Kusura bakma. Haydi bakalım. Şöyle ben bir close application yapayım. Yemeğimizi yiyelim. Oha, trole bak. Neyse. Ne yaptım lan ben <laughs> orada? W'yu salladım. E'yi de salladım. Kafalar karışık. Erken bir pot lazım.
Ölmen lazım be kanka ya. Nice. 300k daha geldi. Beyler arka arkaya güzel killer alıyoruz ya. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Nice diyorum ben. Afiyet bal şeker. Beyler videonun bu kısmından sonra deprem falan oldu. Sonra dikkatim dağıldı. Mikrofon ses kaydetmemiş falan filan. Burada Şilal bana iniyor direkt. Ben de sifonumu basıp adamla savaşmaya karar veriyorum. Burada yaptığım hata aslında adamın canını fullemesine izin vermek. Ama kaçarsa diye eskini bekletiyordum. O yüzden harcamadım. Baktım savaşı kaybedeceğim. Biraz kayıtta kayıtta oynayayım dedim. O sıra etrafta ratlar geziyordu. Ben dedim adım Spey daha çok, Silver'ı daha çok, kesin adama saldırırlar diyerekten savaşmaya devam ettim. Yani çekilmedim. Bu sefer adam paniklemeye başladı zaten. Kaçmaya çalıştı bizden. Ama iki kişi olduk ve adamın peşindeyiz şu anda. Burada bilerek skill'lerimi son saniye bekletip hop loot'ları alıp kaçtım hocam. Sadece bir bıraktım arkamda. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Ve silah mükemmel beyler. Yani satmak istesem 2.8 ile 3 civarı arasında bir fiyatı satabileceğimi düşünüyorum bu silahı. Yani beni kovalayan yumruğun da ayakkabısı şansı tenacity olduğu için adam beni yakalayamıyor. Ve topukluyoruz efendim. Kendi üzerindeki itemleri çıkarttım ve adamdan düşen silahı 2.4M'den saydım. Onun dışında tüm setleri de toplayınca toplamda 7M 250K'lık silver'ımız oldu. Ayrıca tüm paramızı da harcadık neredeyse. Birazcık para kaldı, onu silah uyandırmaya harcayacağım. Kafalığımız 7.3, zırhımız 6.3. Zırhı 7.3 yapamadım çünkü 3.5 M istiyordu. Ona para yetmedi. Ayakkabımız 7.3, cape'imiz 6.3 ve silahımız 4.4 efendim. 4.4 silah uyandırıp oynamaya başlayacağız. Yani şu ana kadar çok güzel geldik. Elimize sağlık diyelim.
Kamp dönerken sol aşağıda hemen bir isim gördüm. Direkt olarak rushladım. Kafalı atarak atına binememesini sağladım. Ve burada slotlarla beraber adamı kesiyoruz. Ya bu şekilde etrafınızdaki şeyleri de kullanmayı unutmayın. Hani adam zaten beni kesemez. IP'si yetmiyor. Fakat adamın böyle canavarların slotlarına falan skill'lerine değdirirseniz yüksek tier'lara bile kesebilirsiniz bu şekilde. Ya zaten rahat bir şekilde kesiyoruz adamı. Bu seferki rakibimiz Deathgivers. Yani kendisinin IP'si bize yakın ve sifonlu adam bu arada. Yani IP'si yakın olduğu için çok da sifon basmak istemedim. Ama adam tek bir komboda 1500 EP vurdu bana. Burada şeyi düşünüyorum, kaçsam mı? Acaba hani kesemem lan ben bunu falan diye düşünüyorum. Ama işler çok kötü bir yerlere vardı vallahi. Ben de bilmiyorum nasıl oldu bu kadar. İzliyoruz efendim. Burada adam zaten E skill'imi yemedi. Lanet olası oyunun saçmalığı yüzünden yapacak bir şey yok. Burada da mecburen adam içime girdi. Kaçmaya çalışıyorum can havliyle. Ya farkındaysanız zırhta hani setimin yüksek IP olmasına rağmen adam var ya gülle gibi vuruyor. Gülle gibi. Bir vuruyor bir vuruyor. Hani öyle böyle değil. Ve adama kite da atılmıyor beyler. Adamın W'su atlama. Adamın E'si atlıyor zaten. Ayakkabısı atlıyor zaten. Ben bu adamdan kaçamıyorum. Adam tek bir combo ile benim %50 HP'mi alıyor zaten. Ben hani bir şey yapamadım. Vallahi bak kaçmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama yok. Adam diyor ki yok, kaçamazsın diyor. Burada adam dünyanın en iyi oyuncusuymuş gibi. Sanki adam Vonam oynadığı harekete bak. WF atıyor bana ya. Burada ölüyoruz maalesef. Bu arada ya şu ölümden 2-3 dakika önce deprem oldu beyler. Tarih 27/10. Bak niye 27 10? 27 Ekim 2025 <laughs> beyler tarih. Hani deprem oluyordu. Dikkatim falan dağıldı ya. Ne yapayım? Öldük ya.
Kankalar yapacak bir şey yok. Yani buraya kadar geldik en azından. Yine yayınlayacağım videoyu. Ama sifon falan bassaydım belki daha iyi olabilirdi. My bad diyelim ya. Deprem bir kafamı karıştırdı. Deprem oldu daha demin. Eğer videoda söylemediysem. Deprem anlık aklımı aldı benim ya. <laughs> Dikkatimi dağıttı. Ya yine buraya kadar eğlendik ya. Sağlık olsun. GG.